Ve Beşiktaş Tony Abraham'ı kadrosuna kattı.
Evet, spor camiasında çok konuşulan bir transfer konusu.
Yaklaşık yirmi milyon euroya Fabrizio da paylaşmış şimdi. Vallahi helal olsun. Çok iyi bir transfer bence.
Tony Abraham
Biz Osimhen mi gelecek, o mu gelecek, bu mu gelecek derken beklerken Beşiktaş kadrosunu oluşturuyor.
Beşiktaş kulübüne yüklü miktarda paralarla transferi gerçekleştirildi.
Sezon kampı daha başlamadan kadrosunu kuruyor. Bana göre çok etkili bir transfer. En az on beş yirmi gol aralığında bana göre atar.
Bayağı da ciddi golleri var.
Uzun boylu, atletik.
Bakalım neler yapacak bu sezon.
Beşiktaş kadrosunu oluşturuyor vallahi.
Tony Abraham.
Galatasaray şu aralar sessiz, Fenerbahçe sessiz. Bence çok önemli bir transfer. Sane kadar önemli bir transfer, öyle söyleyeyim. Hatta bence eşit seviyede. Abraham nasıl aldı Beşiktaş bu oyuncuyu ya? Ne alaka? Oğlum Beşiktaş'ta para yok diyorsunuz. Bir bir indiriyor. Nasıl yapıyor bunu? Anlamadım. Şimdiden tebrik ederim. Vallahi çok iyi transfer.